Sevgili seyirciler, Reel Ekonomi'ye hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Zonguldak Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Sayın Nejdet Tıskaoğlu. Nejdet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sadi Bey, teşekkür ederim.
Evet, şimdi e, Zonguldak tabii ki marka şehir aslında, değil mi? Kömürle evet. ve tarihiyle baktığımızda e, ama Zonguldak'ın sanayi yatırımlarına ihtiyacı var. Sizi neden konuk ettik? E, geçmişte de böyle e, gayretler oldu. Sanayiciler kendi memleketlerine dönüp yatırım yapsınlar. Çünkü ulusal çapta büyüyen sanayicilerimiz de var. Yurt dışında yatırım yapanlar da var. Siz de öyle bir örneksiniz. Bir kampanya başlattınız, eve dönüş.
Evet.
Şimdi önce Zonguldak ne durumda? Onu bize bir anlatın bakalım.
Ee, aslında çok güzel.
Ekonomisi, sanayisi. Evet. Çünkü son yıllarda bazı önemli altyapı yatırımları, e, Filyos Limanı gibi, evet, değil mi? Evet. Duyuyoruz. Evet. Tamamlanmak üzere. Doğru. O yüzden bir fırsat var.
Ee, şöyle, aslında Zonguldak e, Türkiye için çok önemli bir ve çok kıymetli bir şehir ve şehirdi. E, otuz sene önce bu e, ülke için çok değerler üretti. Yani bugün Türkiye ekonomisinde e, maden ve çelikle beraber çok katkı sağladı. E, maalesef e,
Eskiden Kardemir, Kara, Karabük size bağlıydı, değil mi?
tabii Karabük, Bartın evet. bize bağlıydı. Tabii onlar ayrıldılar ve e, maden eski e, gücünde olmadı ve e, biz e, kan kaybettik. Zonguldak hakikaten son otuz senede çok ciddi kan kaybetti. Düşünün ki bir şehir Cumhuriyet'in ilk vilayeti evet. ve Türkiye'deki ilk tenis kortu Zonguldak'ta. Evet. Böyle, böyle bir şehirden bahsediyoruz.
Kömür deyince Zonguldak, değil mi?
Evet, kömür deyince bir tek Zonguldak, maden, kömür önemli.
Akla geliyor. Maden, kömür.
Ee, şöyle biz şimdi e, artık bu şehrin e, sadece maden endeksli olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Evet, maden bizim gerçeğimiz ve hepimiz o madenden ekmeğimizi kazandık, paramızı kazandık ve ben, ben, ben de bir maden çocuğuyum.
Doğru.
O bir e, maden helal parasıyla büyüdüm ve bugün buralardayım.
Çok güzel.
O bizim değerimiz, o hep olacak.
Tabii ki. Tabii.
Onun dışında biz farklı sektörlere de Zonguldak'a getirmemiz lazım. Aslında e, bugün e, Zonguldak hakikaten gelişiyor. Şöyle gelişiyor. Limanı, endüstri bölgesi çok Zonguldak'ın e, ve Türkiye ekonomisini çok katma değer sağlayacak bir noktaya geliyor.
Ne zaman tamamlanacak liman?
Yani bu yılın sonu itibariyle e, tamamlanması çok hızlı gidiyor. Tosya Holding inanılmaz o konuda bir e, altyapı çalışmalarını yapıyor. Türk Petrol orada ciddi e, yerler kendine tahsis etti. E, aynı zamanda e, Filyos Limanı'na ya da Zonguldak'a yetmiş altı kilometrede bulunan doğalgazla beraber Filyos Limanı'nın çok daha değerli bir hale geldi.
Aa, bizim o doğalgaz kaynağımız da zaten Filyos Limanı'ndan hayata çıkacak diyelim.
Tabii, tabii aslında aslında tabii aslında hikaye şu. Orada e, çıkartacağımız doğalgazı işte Filyos Limanı'na getireceğiz. Orada onları biz farklı yerlere veya şehir, diğer şehirlerimize e, aksettireceğiz.
Liman ne kadarlık bir yatırım?
E, Zonguldak Limanı'nın yatırımı şöyle, e, bir buçuk milyar dolar bir yatırım ve sonrasında hedeflenen şey şu, e, tamamlandı, yani altyapı ve diğer tamamlandı, tamamlandığında yedi yüz elli milyon dolarlık bir ihracat kapasitesine hakim olacak.
Dediğiniz diğer sanayi yatırımında.
E, onun için Türkiye için hakikaten ciddi bir e, noktada olacak. Bir de işin e, hikayesi şu, e, Türkiye'nin üçüncü en büyük limanı haline gelecek. E, zaten Filyos Limanı e, Abdülhamit Han'ın bir hayali ve projesiydi. yüz elli yıllık bir proje, tarihi bir hayaldi.
Evet, tarihi bir hayal.
O hayal bugün gerçek oluyor ve o hayalle beraber Zonguldak, bu Filyos Vadisi e, ciddi bir katkı sağlayacak. Şimdi e, hepimiz madeni biliyoruz ama Zonguldak'ta da bir ikinci bir değerimiz, ikinci madenimiz daha var kömürün dışında. Demir çelik. Yani bugün Karabük, ben Karabük'ü, Karabük,
Demir çelik yatırımı da oluyor dediğiniz gibi Tosyalı değil mi? Orada.
tabii tabii yani Karabük, Bartın, işte biz Biz burayı hep tek bir vilayet olarak görüyoruz aslında.
Karabük'te zaten var çok büyük.
Karabük'te demir çelik fabrikamız var, Ereğli'de demir çelik fabrikamız var. Tosyalı Holding'in zaten İskenderun ve Japonya ve Cezayir'deki bu konudaki bilgi birikimiyle beraber e, Filyos'u da bir yatırım yapacak demir çelikle ilgili ve burası demir çelikle beraber bir başka bir üs haline gelecek.
Evet, enerji, çelik değil mi? Diğer aslında diğer ana sanayilerde yavaş yavaş gelebilir.
Kesin.
Şöyle sorayım. Ee, evet, eve dönüş başlattınız.
Evet.
Kaç ay oldu?
Valla biz üç dört ay önce biz bu şey bu proje.
Nasıl gidiyor? Diyaloglar kurdunuz mu? Kimleri döndürmeye çalışıyorsunuz? Çünkü bu Anadolu'nun diğer vilayetleri için de önemli bir örnek evet, olabilir. Geçmişte yaşandı. Bazıları başardı, bazıları vazgeçti.
Bence bu eve dönüş projesi hem ismi itibariyle, anlamı itibariyle ve faydası itibariyle mikro anlamda şehirlerin, Zonguldak'ın, Çaycuma'nın, Ereğli'nin, Zonguldak'ın tümünün ve makro anlamda Türkiye'nin bir kurtuluşu olarak görüyorum. Pandemi hepimize bir şey öğretti aslında. Yani bugün baktığınızda e, birkaç şehire sıkışmış bir ekonomimiz var.
Evet.
Yani bugün İstanbul, işte İzmit, Bursa, e, Tekirdağ, e, bu bölgelerde biz sıkışmış durumdayız. Yani bugün bir risk olduğu, doğal afet olduğu, üstte savaştığımız ve biz tıkanıp kalır, eller havada diyeceğiz.
Deprem riski, bunu konuşuyoruz.
Dolayısıyla aslında virüs, kendi adıma şunu, şu dersi çıkardım. Artık farklı lokasyonlarda firmaların, e, sanayilerin farklı farklı Anadolu'ya yerlere gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışacağım. Eve dönüş projesi e, bizim için çok önemli bir proje. Çünkü Zonguldak artık sadece sana, sadece bir kömür endeksi değil, sanayinin de olması gerektiğini düşündük. Çünkü Zonguldak şu an altı yüz bin nüfuslu bir şehir ama Zonguldak'ın dışarısındaki bu Bursa, işte Ankara, İzmit gibi şehirlerde inanılmaz bir göç verdi. İnanılmaz bir insanımız var ve, ve Almanya'da,
Doğru. Aslında girişimcileriniz de değil mi? Başka şehirlerde ya da başka ülkelerde.
özellikle Almanya'da yani yurt dışında bir milyona yakın e, insanımız var, hemşerimiz var. Dolayısıyla artık bu yeni beraber hepsi orada bir bilgi birikimi edindiler, network edindiler.
E, bir işleri var ve kapitalleri var. Şunu diyoruz, diyoruz ki artık biz Zonguldak'tan çıkan insanlar artık eve dönsün. Yani edindikleri kapitalleri, edindikleri bilgi birikimleriyle beraber evet bulundukları şehirde yatırım yapmaya devam etsinler. Orayı kapatmasınlar ama Zonguldak
Tabii tabii. Aslında dünyanın her yerinde üretim yapabilir kabiliyette olmaları gerekiyor.
olmaları gerekiyor. Dolayısıyla gelsinler kendi şehirlerinde küçük küçük işletmeler yapsınlar, kooperatif kursunlar, işte kümelensinler. Hı hı. Aslında bunun için Zonguldak çok uygun bir yer. Yani sadece Zonguldak işte...
Uygun dediniz, altyapıya biraz bakalım.
Tabii, tabii.
Şimdi liman yapılıyor. Peki mesela üretim için aslında O S B'ler güzel çözüm. O S B'ler açısından durum nedir?
Doğru.
Ee, yani yeni O S B'ler mi açılıyor, doldu mu, ne oluyor?
E, Zonguldak'ta birkaç O S B var. Alaplı'da O S B'miz var, Ereğli'de O S B'miz var, Çaycuma'da O S B'miz var. E, Çaycuma O S B dolmuş durumda. Yani şu an ben bizzat orada e, bir yatırım yapan birisi olarak söylüyorum ama hemen yanına bir yeni bir e, O S B tahsis alanı yapılıyor. E, Gökçebey'de bir yeniden sıfırdan bir O S B tahsis yapılacak.
Bu herhalde e, Filyos'ta da o endüstri bölgesi dedikleri daha yüksek teknoloji.
Dolayısıyla tabii tabii o, e, endüstri bölgesi çok daha büyük bir e, bir e, bir bölgeye ve çok daha büyük sanayicileri bir araya getirebilecek bir nokta. E, biz hatta bununla ilgili de başka yatırımcıları da Zonguldak'a götürmeye çalışıyoruz. Yani hmm. yarın kısmetse işte bu e, yaklaşık bir on dört on beş tane bir sanayici arkadaşlarımızla beraber Zonguldak'a götüreceğiz.
Zaten bu evet önce e, Zonguldaklı e, ne diyelim girişimciler, sanayiciler davet edilir ama bir şehir başka yatırımcıları da çekmek zorunda. Değil mi? Aslında böyle de bir ne diyelim çember oluşturmanız lazım.
Kesinlikle, yani şimdi biz hepimiz dünya insanıyız. Yani hepimiz bir kere Türkiye'liyiz. Yani sadece Zonguldak, Zonguldaklar yatırım yapacak değildir. Yani bugün e, farklı şehirlerdeki hemşehrilerimiz, yani Türk hemşehrilerimiz ya da başka yabancı yatırımları da buraya gelmesini biz arzu ediyoruz. Yani
Peki şehirde bir ortak akıl oluşturuyor musunuz? Mesela diğer sektörler bazında da bakarsak üretim, turizm, tarım, oralarda da neler düşünüyorsunuz? Neler planlıyorsunuz?
şöyle aslında Zonguldak e, topraksız tarımla ilgili bir e, bir sera bölgesi kuruluyor. Yaklaşık yirmi tane bir e, O S B e, bir, bir O S B oluştu. yirmi tane bir e, firma burada olacak.
Güzel.
E, domates üretecek ve bu anlamda hem domatesle beraber işte liman yakın, Filyos Limanı, Filyos Limanı'ndan düşünün Rusya'ya, Ukrayna'ya veya Almanya'ya oradan göndereceksiniz.
Çok güzel. Tabii.
E, topraksız tarımla ilgili çok uygun bir yer. Tarıma uygun bir yer Zonguldak. Hayvancılığa uygun bir yer. Turizm olarak çok turizme uygun bir yer ve bununla beraber de hiç kimsenin aslında hani e, sadece kömür diye bildiğimiz noktada balıkçılığa uygun bir yer, yelkenciliğe uygun bir yer, yat limanına uygun bir yer, e, deniz turizmine uygun bir yer, e, sanayiye uygun bir yer. Yani siz e, bir tane ana sanayi oraya getirdiğinizde ki ben e, benim hedeflerimden bir tanesi şudur. E, bir tane büyük ana sanayiyi Zonguldak'a getirebilmek.
Şimdi o zaman siz uğraşıyorsunuz. El taşın altına koydunuz mu? Evet. Yatırım yaptınız mı Zonguldak'a? Onu soralım.
Tabii.
Ne yaptınız ya da siz ne iş yaparsınız?
Tabii. Tabii. Şöyle, şimdi tabii biz bu eve dönüş projesiyle ilgili dernekte başkanlık yaptığımız yerde biz bir liderin e, öncü olmasını düşünüyoruz. Ve bu anlamda da ben kendi şirketim olan Elkap Kablo'yu işte yönetim kurulu karar alarak dedik ki biz eve dönüş projesi yaptık. Ben, ben bir dernekte başkanlık yapıyorum. İnsanları bu meşaleyi yakmak için de bizim bir öncülük yapmamız gerektiğini düşündük ve dolayısıyla biz ilk yatırımımızı kendimiz yaptık. Eve dönüş projesiyle ilgili Elkap Kablo Çaycuma Organize Sanayi Bölgesi içerisinde bir e, önce kiralık yerle beraber hı hı. aynı zamanda da kendi e, arsası tahsis edilmiş bir arsamız da var bu arada. E, o bir taraf e, tabii iki milyon dolar bir yatırım olacak.
Ne kadarlık bir yatırım oldu? Büyüyecek mi? Kaç kişi çalışıyor?
E, bir buçuk yıl içerisinde beş yüz kişiye direkt istihdam sağlamak.
Ne üretiyorsunuz ya da üreteceksiniz?
Biz biz silikon kablolar ve kablo gruplamaları üretiriz. Bizim ağırlıklı olarak müşterilerimiz e, beyaz eşyadır ve buradaki işte Türkiye'deki Koç grubu diye bahsettiğimiz Arçelik bizim en büyük müşterimizdir. E, hem ana sanayi.
Hmm. O ana sanayi, siz yan sanayisiniz.
Biz, biz, biz evet onların yardımcı sanayisi. E, bizim e, üç tane lokasyonda fabrikamız var.
Başka nerede fabrikanız var?
Bir tanesi İstanbul Arnavutköy'de fabrikamız var. üç yüz tane çalışan kadromuz var. Bir tanesi de Güney Afrika Cumhuriyeti Durban kentinde fabrikamız var.
Yurt dışında da fabrika var.
Yurt dışında iki yüz çalışan e, takım arkadaşımız var.
Çok güzel.
Şu anda kendi bölgemizde, bir de Çaycuma, kendi doğduğumuz topraklarda da şu an yüz elli kişilik bir takım arkadaşı var ama e, hedefimiz kademe kademe o çıkartmak.
Bir de Çaycuma'da var.
E, böyle bir yapı içerisindeyiz.
Peki e, bu geri dönüş ya da eve dönüş meselesi.
Bir örnek model olmak istiyoruz.
Orada e, şu ana kadar kimlerle görüştünüz? Nasıl tepkiler aldınız? Mesela e, gurbetçi e, girişimcilerden bahsettiniz yurt dışı, yurt içinde. E, umudunuz arttı mı? Hayal kırıklığı mı yaşıyorsunuz?
Yok, yok. Umudum arttı. Ben hakikaten çok mücadeleci böyle bir şey yapım var benim. Yani e, bütün engellerde e, kendimi daha çok motive eden bir yapım var ve daha çok hedefe giden bir yapım var. E, ama genel olarak tabloya baktığımızda da çok olumlu tepki. Yani insanlar aslında böyle bir böyle bir şeye ihtiyaç duyduğunu hı hı. görmüş oldum. Yani biz şu an yüz elli kişilik bir kadro kurduk Zonguldak'ta. Bizim firmamız orası için bir kurtuluş reçetesi değil. Ama şu var, bir ışık için, bir meşale için çok önemli bir proje, çok önemli bir e, iş yaptığımızı düşünüyoruz. Özellikle gurbetçi dostlarımız, Al- Almanya'daki dostlarımız da bizi takip ediyor. Sürekli görüşmeler halindeyiz. Mesela buradan bir şey söyleyebilirim. E, bir dost, e, biz hemşerimiz, hemşerimiz ve dostumuz bizim ürettiğimiz ürün beyaz eşya ve küçük elektrikli ev aletlerine ürünler veririz.
Biz mi aynı zamanda?
O da Zonguldak'ta bir küçük elektrikli ev aletleri üretmek istiyor. Bu o kadar önemli bir iş ki yatırım kararı, yani düşünsenize, yani bunu üretecek, buradan Almanya'ya satacak.
Yatırım kararı aldı yani.
Almanya'da zaten bir network'ü var. Orada gelişmiş bir bilgi birikimi var. Yani bu hakikaten çok iyi gidiyor.
Bu zaten Türkiye'nin ve Zonguldak'ın e, üretim avantajlarını değil mi? Maliyet avantajlarını, işçilik avantajlarını kullanacak.
Almanya pazarına satacak ya da Avrupa pazarına satacak.
Yani çok bence e, bu örnek model çok daha önemli bir örnek model olacak. Çünkü e, bizdeki işçilik maliyetleriyle Avrupa'daki işçilik maliyetleri aynı değil. Dolayısıyla siz bizim işçiliğimiz, know-how'ımız, bilgi birikimimiz B D Ş'da çok kıymetli evet, ve çok evet. önemli. Burada çok kaliteli ürettiğiniz, uygun fiyata ürettiğiniz ürünü Almanya'da, Avrupa'da satacaksınız. Oradan buraya bir döviz girdisi olacak. Ve
Belki de bir Alman ana sanayisinin yan sanayi olabilir.
yani
A- ana sanayi dediniz. Orada peki ana sanayide var mı bir umudunuz? Ne olabilir?
var, var, var.
Araştırdınız mı?
Tabii ki var. Tabii ki var. Yani şöyle biz e, şimdi benim hedeflenen bir tanesi şu. İnşallah Allah onu bunu bize e, nasip eder. Biz de çok mutlu, onur duyarız. E, Zonguldak bir beyaz eşya ana sanayi için çok uygun bir yer.
Hı, sizin aslında yan sanayi olarak faaliyet gösterdiğiniz.
Zonguldak. Tabii. Zonguldak otomotiv sanayi için bir uygun. Nasıl diye sorarsanız. Şimdi sondan başlayarak gittiğimde e, bir ürünü sattığınızda en büyük e, giderden bir tanesi navlun maliyetidir. Yani eğer bunu karayoluyla gönderirseniz çok yüksektir ama deniz yolu en ucuzdur.
Evet, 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 doğru.
Düşünün e, Filyos Limanı buraya geliyor.
Liman geliyor zaten.
En ucuz maliyet, gemiye koyduğunuz suyun üzerinde gidiyor. Yani e, geri geldiğinizde e, şimdi Zonguldak'ta hakikaten çok nitelikli bir insan sayısı var. Yani ben bunu bile bizzat yaşadım, işçi alımları.
Doğru. Üniversite, değil mi?
Bülent Ecevit Üniversitesi var.
Eğitim.
Yani eğitim konusunda iyi. Üniversite mezun sayısı çok fazla.
Aslında sanayi e, tecrübesi olan bir insan kaynakları var gibi geliyor bana.
Tabii. Tabii. Üniversite, üniversite mezunu çok fazla. Bir de şu var. Ben meslek lisesi mezunuyum. Zonguldak Meslek Lisesi mezunuyum. Ee, Zonguldak'ta meslek lisesi mezunu öğrenci sayısı da çok fazla. Bu ne demektir biliyor musunuz?
Çok güzel.
Yani fabrikada ara eleman, nitelikli ara, ara eleman probleminiz olmaması anlamına gelir. E şimdi dönüp bir tarafa geldiğinizde şimdi e, diğer karayolu ile ilgili Mithatpaşa Tüneli yapılıyor. İşte Filyos, Kilimli, Türkali'deki o tünellerle beraber o karayolu da açılmış olacak. İşte Bolu, Düzce bağlantısı olacak. Bir taraftan da Alaplı, Ereğli tarafından giriş, o tüneller yapıldı, yollar yapıldı.
Biz sadece Zonguldak'ın potansiyelini konuşuyoruz.
Evet.
Birçok vilayetimiz var.
Yani şöyle, ben aslında şunu söylüyorum. Hakikaten bu iş e, Türkiye'nin bence bir kurtuluş reçetesi. Yani biz bu örnek modeli yapıp bir burada bir örnek başarı haline evet. gelip bunu Türkiye'nin bütün seksen bir vilayetine yaymak istiyoruz. Çünkü aslında Türkiye'nin kurtuluşu bu. Size bir örnek vereyim mesela. E, bugün Sütaş Bingöl'de bir yatırım kararı aldı. Bu o kadar önemli bir iş ki.
Doğru, doğru.
Yani sağ yap.
Aslında yatırım yaptı ama e, Bingöl'ün makus talihi yenildi.
Değişecek.
Doğru.
Yani sadece Bingöl değişmeyecek. Yakın çevresindeki şeyler de değişecek. Yani sadece orada hayvancılık gelişmeyecek.
Doğru.
Yani bir süt ve işte süt ürünleri gelişmeyecek.
Gıda sanayi.
Belki hayvancılık gelişecek, belki gıda sanayi gelişecek.
Tabii, tabii, tabii.
Belki biz e, e, bu ürünlerde bir marka haline geleceğiz. Ve o, o bölgenin insanları artık İstanbul'a gelmeyecek, Bingöl'e geri dönecek belki de.
Tabii göçü de durduracak.
Tabii.
Doğru, çok doğru.
Onun için çok önemli bir, çok e, Türkiye için hayati bir nokta. Bir de ben tabii bir espri de yapmak istiyorum Zonguldak'la ilgili. Tabii biz aslında eve dönüşü ilk yaptık, e, geçirdik ama ikinci büyük biz eve dönüşte yaptık aslında. Bence bunu dostlar e, bilmiyor olabilirler. E, Mesut Özil'i getirdik biz aslında <laughs> yani.
Aa, hemşehriniz.
Tabii o, iş, o işin o işin espri kısmı ile ilgili Mesut Özil de evine döndü.
Tabii, tabii, doğru. Doğru.
Yani dolayısıyla o da bizim gururumuz. E, bir devlet Zonguldak, ona da selam olsun buradan. Biz kendisiyle gurur duyuyoruz e, ve biz Zonguldaklı olarak e, kendisinin arkasındayız.
İnşallah düşündükleriniz olur.
Bunu da söylemek istiyoruz.
İşte birçok vilayetimiz bunu yapmaya çalıştı. Ee, siz kendi yatırımınızı da yapmışsınız. Hayırlısı olsun diyelim. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Sağ olun.
Bir, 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 bir şey ekleyebilir miyim sadece son olarak?
Kısaca lütfen.
Ee, özellikle tabii bir şey atladım orada. Ee, bizim ee, Zonguldak'ın bir avantajı da şu var. Ee, Batı Karadeniz bölgesine baktığınızda e, havalimanı olan bir yer.
Da var. Tamam.
Zonguldak havalimanı var ama çok önemli ulaşım ama şu var.
Ulaşım çok önemli. Doğru.
Hava şu an genişletilme çabasında çalışmaları yapılıyor. E, yetkililer orayı biraz daha hızlı bir şekilde genişletirlerse Filyos Limanı'na tabii çok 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 hızlı bir şekilde yurt dışına yatırımcı gelir, Türk yatırımcı gelir, çok hızlı olur diyebilirim.
İnşallah. Altyapı tamamlanmış olur. O zaman çok uzak mesafelere, değil mi? Peki. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim. Teşekkürler.
Sevgili seyirciler, Reel Ekonomi'den bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.